Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC, bu videoyu size Arsenal'da en basit ve sade olan bir aimbot, silent aim, wallbang vesaire bayağı bir şey var içinde. Öyle bir script göstereceğim. Gelin hemen bir oyuna geçelim. Ben Fluxus kullanacağım. Siz Deniz Exploit'te kullanabilirsiniz. Önerim Fluxus'tur. Hatta bundan bir önceki videoda şuraya da kartını koyarım. O videoda bir tier liste yapmıştım. Oradan da gidip exploit bakabilirsiniz. Şunun bir sesini kıstıktan sonra hemen girelim.
Show them who's boss, all right?
Flux'u hemen bir injectleyelim arkadaşlar. Sonra da script'e yapıştıracağım. Script'in linkini de vesaire açıklamadan bulabilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. Hemen bir girelim. Yapıştırdıktan sonra run diyorsunuz. Şöyle Arsenal diye bir yer geliyor. Bir kez tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi açılıyor. Ben videodan önce test etmek amacıyla açmıştım bunları. Bir kapatalım. Sıfırdan göstereyim. Bu arada şu Roblox'un sesini bir kıssak çok güzel olacak. Şuradan bir kısabilirsek hemen bir Roblox'un sesini, aynen. Ha. Şimdi devam edebiliriz. Aimbot basit bir şekilde arkadaşlar. Aimbot yani aimbot daha da fazla açıklamaya gerek yok. Aimbot'ta bilmeyen yoktur herhalde. Adamın adamı otomatik olarak aim almanızı sağlıyor. Smoothness'ı buradan ayarlayabilirsiniz. Elleme edebilirsiniz. Pek gerek yok. Aim part, aim alacağı yeri bunu random olarak seçmenizi öneriyorum. Aim key'de neyle aim alacaksanız onu seçin. Mouse key en mantıklısı olacaktır. Team check'i de açabilirsiniz. Hatta açın. Visual'ı bu arada oyuna girip gösterebilirim.
Kill them and ensure victory.
Visual'da arkadaşlar şey yani E S P vesaire var burada. Show F O V isterseniz F O V'unuzu gösterebilirsiniz buradan. F O V'da arkadaşlar şu, maxlarsanız bu alan içinde adam varsa hepsini vurur. Yani bir tane adamı vurur. O alanın içindeyse adam vurur yani, o işe yarıyor F O V. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çok da açmanıza gerek yok. Bu tamamen sizin oyunculuğunuzla alakalı aslında. Dilerseniz çok da açabilirsiniz. Haberiniz olsun. Öyle bir şey Visuals Color'da buradan E S P'nin falan rengini ayarlayabilirsiniz. Rainbow'da yapabilirsiniz. Şöyle hemen bir oyuna girelim. Şurada mesela arkadaşlar bir adam varmış bu şekilde. Tracers'ta bu arada direkt hiçbir şey demeden açtım ama şöyle şurada çıkan çizgilerde Tracers oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu şekilde. Başka da bir şey yok aslında, yani temelde bunlardan ibaret. F O V'u dediğim gibi dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle şuradan da bir adam geliyor. Birkaç dakika daha bir oynayıp bitirebiliriz derken bu adam niye ölmüyor? Ben de diyorum ne oldu burada, bizimkiler de öldürmüyor adamı. Bir tane daha var. Onu da öldürdük. Bu şekilde arkadaşlar. Size önerim bunu legit olarak kullanmanızdır. Yani ben de Arsenal oynayan biri olarak pek de oyunda hile olmasından kimse hoşlanmaz. Ancak bunun benim devamında garip olabilir. Hür iradeniz, dilediğiniz gibi açabilirsiniz. Ancak önerim bu şekilde legit olarak kullanmanızdır. Yani legit ne anlamı geliyor? Hilenin legitim olur diye biliyorsunuz. Bu şu yani mesela şimdi arkadaşlar şöyle açmak da var. Böyle açmak da var. Böyle açmak da var. Önerim böyle açmanızdır. Banlanmamanız için de en iyi olacak şey bu olur. Öbür türlü banlanma riskiniz de çok yüksek olabilir. O yüzden böyle açmanız sizin için iyi olacaktır diye tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum diye değil. Direkt olarak öyle hatta. Bu arada bir vuramadık adamı da. O şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Zaten Arsenal'da dakika başı hile çıktığı için ben de bir script atayım dedim.
Wow, you blew his brains out.
Siz de bu şekilde script'i kullanabilirsiniz.
Nice.
Bu arada arkadaşlar açıklamadaki linkten Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Orada da bayağı bir script muhabbetleri bir şey falan filan var. Yani bedava bir şekilde direkt script vesaire de alabilirsiniz. Hatta Türkiye'deki Roblox Exploiting alanında bulabileceğiniz en iyi sunucu olduğunu da söyleyebilirim. Bu arada kendimi bayağı kaptırdım. Öne bir, şu, bir tane daha adam vurup çıkarsam videoyu bitirebiliriz. Çok da uzatmanın bir manası yok. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde kullanmanın pek bir zararı olmaz. Ama tabii ki her script olduğu gibi yan hesabınızda açmanızı öneririm. Ben de şahsen zaten kendim Roblox oynarken hile kullanmıyorum ancak açacak olsam yan hesapta açarım yani. Bu arada harbiden ne kolsuz bir anda. Neyse arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi haberiniz olsun. Kanalda yeniyseniz kanaldaki öbür script videolarına bak vesaire de bakabilirsiniz. Bu arada harbiden ne vuramadık adamı ya. iki saattir. Neyse burada videoyu bitirebiliriz. Bir tane de vurup gidecektim ama pek de bir şey olmadı. Sonunda değiştirdik silah. Şuradaki adamı da vurup arkadaşlar videomuzu bitireceğiz derken pek de bitiremiyoruz ama neyse artık olduğu kadar. Zaten çok da uzun olmaz. Dilerseniz kapatabilirsiniz videoyu. Çok gereksiz uzattım ama neyse artık çıkıyorum ben. Bu kadar da yeter. Bütün killlerimizi de çaldılar zaten. Bu şekilde arkadaşlar script'i kullanabilirsiniz. Dediğim gibi açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Burada bayağı bir şey de mevcut. Gördüğünüz gibi şöyle script istekleri, script paylaşımları vesaire burada da mevcut. Gelip bakabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize